Evet, tekrar merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün dördüncü saatimizde beraberiz. Ee, konumuz e, güvenlik kültürü e, ve iş sağlığı güvenliği ile ilgili genel e, kavramlar noktası. Şöyle e, söyleyelim. E, hani bugün e, bu sıkıntıları neden yaşıyoruz diye baktığımızda bunun tabii ki en önemli nedenlerinden bir tanesi. Bu sıkıntıları yaşamamızda en önemli etkenlerden bir tanesi bu ülkede güvenlik kültürü kavramının olmaması. Yani bu alanda çok önemli eksikliklerin bulunmamasını e, ne yapabiliriz? İfade edebiliriz arkadaşlar. Gerçekten e, bu sıkıntıların temel noktaları içerisinde bunu ifade edebiliriz. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz. Ülkemiz e, hem iş kazaları noktasında hem e, trafik kazaları noktasında hem de ev kazaları noktasında yine diğer ülkelerle kıyasladığımızda çok iyi durumda değil. Bunların yine altyapısında da ne yapıyor? Hep bu e, husus yer alıyor. Aslında şöyle söyleyelim, hani bir giriş yapacak olursak e, bu noktaya, güvenlik kültürü kavramının arkadaşlar erken çocukluktan başlayarak eğitimin tüm alanlarında insanlara ne yapılması? Aktarılması gerekiyor. Yani aslında iş sağlığı güvenliği noktasında bunun bir kültür olarak bu toplumda ne yapması? Yerleşmesi gerekiyor. Bugün mesela bir pandemiyle mücadele ediyoruz. Bu pandemide de yine istediğimiz sonuçları elde edemememizin en önemli nedeni yine nedir arkadaşlar? İşte güvenlik kültürünün eksik olan bir toplum olmamız e, diye tanımlanabilir. Şöyle ki e, bugün işte mesela trafik kazalarında da birinci sıradayız dedik. Hala biz mesela bir emniyet kemeri ki hani araç kullanan kişiler için veya araçta bulunan kişiler için en önemli güvenlik önlemlerinden bir tanesi olmasına rağmen emniyet kemerini biz hala ne yapıyoruz? Bir trafik polisi bizi görür de ceza yazar noktasında takıyoruz. Yani o korkuyu, o düşünceyle emniyet kemeri kullanmayı düşünüyoruz. Halbuki emniyet kemerinin o bizi kontrol eden trafik polisine hiçbir faydası nedir? Söz konusu değildir. Sadece ve sadece bizim güvenliğimizi sağlama noktasında nesi vardır? Faydası vardır. E, bu noktada e, fayda sağlayacaktır. Yani e, şöyle şunu bile yaşamış bir toplumuz.
E, işte bazı araçlarda emniyet kemeri takmadığınız için bir uyarı sinyali çalışıyor. İşte bunu engellemek için tokalar, yani emniyet kemerinin yerine takılan tokaları kullanan bir toplumuz arkadaşlar. Yine şöyle söyleyeyim, hani birçok iş kazasının incelemesi içerisinde bulunmuş bir kişi olarak e, hep şöyle bir ifadeyi duyuyorsunuz. Bir kaza olayı yaşanmadan önce. İşte bana bir şey olmaz. Bu böyle bir mantık var. İşte sorduğunuz zaman, bir önlemi almasını istediğiniz zaman size şu cevabı çok sıklıkla ne yapacaklar? Verecekler. Diyecekler ki ben yıllardır bu işte çalışıyorum. Bana bir şey olmadı. Bundan sonra da olmaz şeklinde bir cevap verecekler size güvenlik önlemine uymanızı, uymasını istediğinizde. Hatta ve hatta şununla da karşılaşacaksınız. Güvenlik önlemleri alarak çalışmasını istediğinizde bir çalışandan o işi terk etmeyi bile düşünecek o çalışan. Yani benim başıma birçok kez geldi. İşte bir inşaat iş yerinde görev yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki bak burada çalışacaksan işte emniyet kemerini, iş ayakkabını, baretini, gözlüğünü, eldiveni kullanman gerekiyor dediğinizde size dönüp evet benden bunları gerçekten istiyor musunuz diye soracak. Siz de evet bunları burada çalışıyorsan kullanman gerekir dediğinizde ben sıkıntıya gelemem, dolayısıyla işten ayrılıyorum bile diyen çalışanlarla ne yapacaksınız? Karşılaşacaksınız. Yani kendi güvenliğine yönelik alınması gereken önlemleri bir sıkıntılı çalışma olarak ne yapıyor? Düşünebiliyor çalışan. Tabii işte az önce bahsettiğimiz o bana bir şey olmaz, e, yıllardır bu işte çalışıyorum, bana bir şey olmadı kelimeleri bazen işte o kişilerin ölmeden önce söyledikleri son söz olarak da ne yapıyor? Kayıtlara giriyor. Evet, diyelim ki o tarihe kadar başınıza bir iş gelmedi ama o tarihe kadar başınıza bir işin gelmemesi o şeyden, o saatten, o saniyeden, o dakikadan sonra başınıza bir iş gelmemesi için bir nedir? Garanti değildir diyoruz arkadaşlar. Ama e, bununla ilgili mutlaka bir çalışmanın bu ülkede başlatılması gerekiyor. Hani belki bugün başlasanız belki yirmi yıl sonra e, istediğiniz sonuçları alabilirsiniz. Çünkü ne diyelim işte aile içi e, bilgilendirme sonrasında e, çocuğun eğitim hayatına atılmasıyla birlikte ne yapması gerekiyor? Bu eğitimin devam etmesi gerekiyor. Bunu mutlaka bu ülkede uygulamamız gerekiyor arkadaşlar. Aksi halde ne iş kazalarını, ne meslek hastalıklarını, ne de trafik kazalarını, ne de ev kazalarıyla ilgili konularda iyi noktalara ne yapamayız? Gelemeyiz diyoruz. Şöyle söyleyeyim. Şimdi e, yine ders konularımız içerisinde değineceğiz. Şimdi Bazı üretimde kullandığımız iş ekipmanlarında arkadaşlar C belgesi alınması zorunluluğu var. Yani bu neyi tanımlıyor bize? Bir üründe C belgesi, yani Avrupa Birliği uygunluk belgesinin olması bize neyi garanti ediyor? Evet, o ürünün tasarım ve proje aşamasında iş sağlığı güvenliği ile ilgili risklerin göz önünde bulundurulduğunu ve aynı zamanda yine o ürünün tasarımında ergonomik kriterlerin göz önünde bulundurulduğunu bize garanti ediyor. Yani bir üründe C E işareti varsa, ki inşallah hep şunu söylüyorum, işte çalışma hayatında kullanılan bu üretim ekipmanlarının, iş ekipmanlarının hepsi için böyle bir zorunluluk gelirse bizim işimizi yapmamızda ne yapacaktır? Kolaylaşacaktır diyoruz arkadaşlar. Tabii orada da bir takım sıkıntılarımız var. Onları da daha sonraki derslerimiz içerisinde aktaracağız ama böyle bir garantiyi bize veriyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, işte bunun da düşünülmesi, yani bir makine tasarlanırken, bir iş ekipmanı tasarlanırken bununla ilgili e, risklerin alınması gereken güvenlik tedbirlerinin ne yapılması bilinmesi gerekiyor. O zaman ne yapacaksınız? İşte bu tasarımda, bu şeyde yer alacak kişilerin bu konuda ne yapması? Eğitim alması gerekiyor. Bunu da eğitim programlarının içine yerleştirmeniz gerekiyor. Biz de yakın zamanda işte bu kanundan sonra evet teknik okullarda, üniversitelerin teknik bölümlerinde bir iş sağlığı güvenliği ile ilgili ders e, kondu. Ama istenilen amaca uygun bir e, şey çalışma yürümüyor. Yani ne diyelim işte iş olsun diye programa yerleştirilmiş bir ders olarak anlaşılıyor ve kabul ediliyor. Aslında çok önemli bir konu. Yani siz diyelim ki bir böyle bir makinenin, projenin tasarımında bulunacaksanız bu konularda ne yapmanız bilmeniz gerekiyor. Yani o makineyi kullanıma sunduğunuzda makineden çalışana yansıyabilecek riskleri de ne yapabilmesiniz, değerlendirebilmeniz gerekiyor. Kendimden örnek vereyim. Evet, ben bugün altmış yaşında olan birisiyim. bin dokuz yüz yetmiş dört, işte yetmiş beş, yetmiş sekizli yıllarda Endüstri Meslek Lisesi'nde okudum, elektrik bölümünde. Sonrasında da endüstri mühendisliği okudum. Şimdi elektrik önemli bir tehlike ama ben bu üç yıllık meslek lisesi hayatım içerisinde arkadaşlar mesela iş güvenliğiyle ilgili bir ders görmedim. Yani hep işte nasıl yapılır onu öğrendik. Yani bir aksi durum olduğunda e, neler olabilir veya işte o işi yaparken nasıl güvenlik önlemleri almam gerekir? Bunlarla ilgili bir konu bana ne yapılmadı, aktarılmadı. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar.
E, bir hocamız bize şöyle demişti. Arkadaşlar işte bir yerde elektrik var mı yok mu kontrol ederken elinizin tersiyle bakın şeklinde bir açıklama yaptı. Yani bugün sorguluyorum, ben bir yerde elektrik var mı yok mu? Niye elimle kontrol ediyorum? Ha, orada onun bir düşüncesi var. Güvenlik noktasında şöyle düşünüyor. İşte elektrik varsa elektriğe temas ettiğinizde vücudunuz bir kasılma yaşayacak. Dolayısıyla kasılma tersiyle yaptığınızda şu şekilde olduğu için işte o noktadan uzaklaşacaksınız noktasında. Bunu bize bir güvenlik önlemi olarak ne yaptılar? Aktardılar arkadaşlar hocalarımız. Bu hani dediğim gibi şey olmadığı halde, güvenlikle ilgili bir ders olmadığı halde güvenlikle ilgili bu konu bile bize bu şekilde ne yapılmış oldu? Aktarılmış oldu diyelim. Yine üniversite, endüstri, şey, endüstri mühendisliği okudum. Orada da yine böyle bir ders görmedik. Benim belki de bu işle ilgili bağlantım işte endüstri mühendisliği bölümünün ön, e, önemli derslerinden bir tanesi ergonomi e, konusu vardı. Ergonomi dersi vardı. O dersle bu konularla ilgilenmeye başladım diyebilirim arkadaşlar. Evet, bunu da yine ne yapmamız, sağlamamız gerekiyor. Peki, şöyle bir örnek daha anlatayım. Sonradan e, ne yapalım, konularımıza şöyle bir geçiş yapalım diyorum. Şimdi hani güvenlik kültürü kavramıyla yetişmiş çalışan, bir de bundan bir haber olan çalışan noktasında. Şimdi sene bin dokuz yüz seksen altı seksen beş yılında müfettiş olarak göreve başlamışız. İşte sağ olsun devletimiz bizi bir yıl bir yabancı dil kursuna göndermiş. E, İngilizce kursuna katılmışız. Sonrasında da müfettiş yardımcısı olarak e, bir müfettişin yanında denetimlere başlamışız. Şeye gitmişiz, e, çok önemli bir, e, o zaman kamuya ait bir demir çelik fabrikasına e, görevlendirmişiz. Bir heyet olarak değişik mesleklerden müfettişler ve onların yardımcılarıyla birlikte bir heyet. Şimdi o yıllar e, hani şöyle söyleyeyim, e, beş altı bin kişinin çalıştığı bir fabrika, cevherden e, demir ve çelik üretimi yapılıyor. Çalışanlarda bir mesela iş elbisesi, iş ayakkabısı veya kişisel koruyucu donanımlar konusunda hiçbir kullanım söz konusu değil. Yani bir mantık var bizde genel olarak, bunu sizler de gözlemleyeceksiniz. Bizim toplumumuzda eski elbise, iş elbisesi, eski ayakkabı, iş ayakkabısı olur şeklinde bir yaklaşım var. Orada da o kullanılıyor. Şeyde şöyle söyleyeyim, bir kamu kuruluşu şey vermiyor mu çalışanlara, iş elbisesi, iş ayakkabısı vermiyor mu? Veriyor.
Ama <clears throat> bu verme esnasında hiç yani verdiği elbise yapılan işe uygun mu, ayakkabı yapılan işe uygun mu noktasında herhangi bir şey yok. Ee, söyleyin. Araştırma yok. Bugün mesela diyoruz ki bir eğer son nokta kişisel koruyucu donanım noktasına geldiysek çalışanların ve çalışan temsilcilerinin görüşlerini almamız gerekiyor. Onların düşüncelerini alarak bir seçim yapmanız gerekiyor. Ben de o yörede yaşamış, büyümüş bir kişiyim arkadaşlar. Şunu şöyle çok iyi biliyorum. Fabrika çalışanlara iş elbisesi, iş ayakkabısı veriyor. Bunlar hiç giyilmeden arkadaşlar bunları toplayan insanlar var. Topluyorlar. Karşılığında işte hani plastik leğen, mandal veriyorlar hesabı. Sonra toplayan kişi tekrar onu fabrikaya satıyor. Fabrika tekrar işçilere veriyor. Böyle hiç giyilmeden bir döngü e, söz konusu arkadaşlar. Çiğdem Hanım, dönüşünüz için çok teşekkür ediyorum. E, çok teşekkürler. E, şöyle böyle bir döngü. Şimdi biz oradayız. E, bir an şöyle bir dikkatimizi bir nokta çekti. E, Japon bir firma, e, Karabük'te ismi de verdim, Karabük Demir Çelik fabrikalarında bir modernizasyon işi almış. Şimdi onlar da bir ekip gelmiş oradan, o çalışmayı yapıyorlar. Biz onları bir gördük. Ya bir demir çelik fabrikasında çalışırken hangi kişisel koruyucu donanımlar kullanılması gerekiyorsa hepsini kullanıyorlar. Şaşırdık tabii ki. İngilizce kursundan da yeni çıkmışız. Hemen yanlarına gittik. Ve şöyle dedik. Dedik ki ya sizin ülkenizde, bizim ilk aklımıza gelen nokta şu. Sizin ülkenizde bu fabrikada, işte böyle bir fabrikada işte işçiler kişisel koruyucu donanım kullanılmıyorsa nasıl bir ceza verilir? Yani nasıl bir yaptırım uygulanır noktasında bir soru soruyoruz. Biz soruyu soruyoruz, karşı taraf soruyu anlamıyor arkadaşlar. Yani ne kadar büyük bir farklılık olduğunu düşünün. Yani soruyu anlamıyor. Biz ya diyoruz ki bizim İngilizce'de mi bir problem var? Arkadaşlar değişik değişik soruyu e, yönlendirmeye çalışıyorlar. Sonunda bir tanesi anladı. Dedi ki bizim ne sormak istediğimizi anladı ve bize şöyle bir cevap verdi. Dedi ki bizim ülkemizde kişisel koruyucu kullanılmamasından dolayı bir yaptırım söz konusu değil dedi. Çünkü dedi böyle bir demir çelik fabrikasında ne gerekiyorsa, hangi işte diyelim ki kişisel koruyucu noktasından bahsediyoruz. Hangi kişisel koruyucu donanımlar kullanılması gerekiyorsa çalışanın bunu mutlaka kullanacağı, dolayısıyla kullanmama gibi bir durumla karşılaşılmayacağı için de böyle bir yaptırım ne yapılmamış, tanımlanmamış dedi. İşte güvenlik kültürü dediğimiz nokta burası arkadaşlar. Ki bugün yine bizim mevzuatımız içerisinde arkadaşlar çalışanın sağlık ve güvenlikle ilgili kurallara uymaması halinde iş akdinin tazminatsız olarak feshedilebileceğine ilişkin ne var? Madde var. Bakın çok önemli bir madde. Hani işçi olarak çalışan kişiler için kıdem tazminatı çok çok önemli bir husustur. İşte o kıdem tazminatı ödenmeden işçinin iş akdini işveren ne yapabilir? Feshedebilir. İş sağlığı güvenliği ile ilgili kurallara uymadığı zaman. İşte aradaki en büyük fark bu. İnşallah dediğim gibi bunu ne yapmamız gerekiyor? Sağlamamız gerekiyor. Peki yani illa şimdi bugün başlatıp o insanlar çalışma hayatının içerisine gelsinler diye mi bekleyeceğiz? O zaman mı düzeliriz diye düşüneceğiz? Hayır. Bu yeni yaklaşım gerçekten arkadaşlar eğitim konusuna çok fazlaca hassasiyet gösteriyor. Bir özel yönetmeliğimiz var çalışanların eğitimiyle ilgili olarak. O eğitim düzenlemeleriyle ilgili biz ne yapacağız? Çalışanlarımızı bu noktada geliştirmeye çalışacağız. Başka çaremiz yok. Bunu sağlamak zorundayız arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayız. Aksi halde dediğimiz gibi bunlardan, bu kazalardan kurtulmamız mümkün değil. Peki, iş sağlığı güvenliği dediğimizde neyi anlıyoruz diye baktığımızda şöyle diyoruz. Çalışanların sağlığını ve iyilik halini bozabilen, iş yerinde ortaya çıkabilecek veya iş yerinden kaynaklanabilecek tehlikeleri ve e, topluma ve genel çevreye de olası etkilerini de hesaba katarak öngörme, tanıma, değerlendirme ve kontrol etme bilimi olarak ne yapılır? Tanımlanır diyoruz. Şimdi tanıma baktığımızda aslında bir noktada bize neyi tanımlıyor? İş sağlığı güvenliği ile ilgili risk değerlendirmesinde tanımlıyor. Risk değerlendirmesinde de bu çalışmaları ne yapıyorduk? Yapıyorduk. Öngörme, tanıma, değerlendirme ve kontrol etme bilimi olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Evet, iş yerinde kaynaklanabilecek tehlikeler bazen sadece çalışanlara değil arkadaşlar, çevreye de ne yapabiliyor? Topluma ve genel çevreye de etkiler yaratabiliyor. O konuyu biz ayrı bir başlık altında ele alacağız. Bizim mevzuatımız içerisinde yine bir şöyle tanım şeyimiz var, mevzuatımız var. O mevzuatımızın adı da şu: büyük endüstriyel kazaların önlenmesi ve etkilerinin azaltılmasıyla ilgili e, yönetmelik. Şöyle, nedir büyük endüstriyel kaza dediğimizde arkadaşlar şöyle bir mantığımız olacak. Evet, bir iş yerinde bir olay meydana geldiğinde olayın etkileri sadece iş yeri sınırları içerisinde kalmayıp çevreye de, çevrede bulunan insanlara da, canlılara da etki edebilecekse işte o iş yerlerinde bu yönetmelik çerçevesinde bir takım farklı önlemlerin ne yapılması, alan alınması gerekiyor. Onu da ayrı bir ders olarak ne yapacağız? Sizlere aktaracağız diyoruz arkadaşlar. Evet, iş sağlığı güvenliği e, tanımını bu şekilde ne yapabiliriz? Yapabiliriz diyoruz. Şimdi bu yeni yaklaşım içerisinde e, neler var? Onlara şöyle bir ne yapalım? Bakalım birlikte. Bu yeni kanunla birlikte gelen önemli yenilikler. Birincisi, bu yeni kanun arkadaşlar iş yerinde genel bir önleme politikasının geliştirilmesini istiyor. Kanunun içerisinde yer alan bir madde. İşveren iş yerinde bir genel önleme politikasını ne yapması, geliştirmesi gerekiyor. Birazdan değineceğiz. Evet, bu çalışmalarımızı arkadaşlar bizler iki bölüm halinde yürüteceğiz iş yerlerinde. Tabii ki burada birinci önceliğimiz nedir? Önlemek. Yani risk değerlendirmesi yaklaşımıyla iş yerimizde herhangi bir iş kazası veya meslek hastalığı meydana gelmeden önlemleri almak. Ama bu işin bir diğer boyutu daha var. O da koruma. Koruma başlığı içerisinde neler var diye baktığımızda arkadaşlar orada da şunu göreceğiz. Evet, aldığımız önlemlere rağmen iş yerimizde bir olayın meydana gelmesi halinde iş yerinin ve çalışanların bu durumdan en az zarar görmesi için de bizim yine ne yapmamız? Bir takım çalışmaları yürütmemiz gerekiyor. İşte ona da koruma diyoruz. Yani iş sağlığı güvenliğini iki başlık altında ele aldığımızda ilk aşama önleme, diğer aşamada koruma. O noktada da çalışmalar yapacağız. Orada da yine ağırlıklı olarak ne devreye girecek? Biliyorsunuz bir iş yerlerinin acil durumlara karşı hazırlıklı da ne yapması olması gerekiyor. Birazdan onu biraz daha açacağım arkadaşlar. Evet, iş sağlığı güvenliği koşullarında mevcut durumun sürekli iyileştirilmesi noktası nedir? Söz konusudur. Bu yeni yaklaşımın içerisinde bir yerde durmuyorsunuz. Sürekli ne yapmanız? Sistemi kontrol edip gerektiğinde müdahalelerde bulunup iyileştirmeniz gerekiyor. Ve yine ilk dersimizden itibaren söylediğimiz nokta, işin her aşamasında risk değerlendirmesi yaklaşımı ve buna göre alınacak önlemlerin ne yapılması, belirlenmesi var. Sonra yine bu yeni yaklaşım içerisinde arkadaşlar şöyle bir husus daha gündeme geldi. O da şu: aynı iş yerini kullanan Farklı işverenlerin iş sağlığı ve güvenliği konularında işbirliği yapması da söz konusu. Yani şöyle bir durum arkadaşlar. Lütfen sizler de bu noktada ne yapmanız gerekiyor? İşvereni uyarmanız gerekiyor. Veya bu konuda işverene bir takım alması gereken önlemleri tanımlamanız gerekiyor. Buna lütfen dikkat edelim. Mesela az önce bir tanesinden bahsettik. Aynı iş yerini kullanan bir alt işveren varsa ne yapacağız? Dedik ya, biz onun iş güvenliği uzmanı değiliz. Ama iş güvenliği uzmanı olabiliriz e, dedik ama olmasak da ne yapmamız gerekiyor? O alt işverenin çalışmalarını da asıl işveren üzerinden ne yapacağız? Kontrol edeceğiz dedik. Neden o kontrolü de yapmamız gerekiyor? Veya işverene neden alt işverenin çalışmalarını denetlemesiyle ilgili bir yükümlülük de tanımlanmış. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Ben iş yerimde yemekhane işletmesini, yemekhane bölümünü alt işverene vermişim. Verebilir miyim? Elbette ki verebilirim. Yasalarda bu tanımlanmış. Peki ben alt işverenin çalışmalarını işveren olarak kontrol